Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Buraya geldiğinde niyeyse bizim vurgun huylanıyor. <coughs> Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Bu tarafa geldiğimizde bizim vurgun huylanıyor. Yani o tarafa doğru gidiyor. Üste doğru gidiyor. Niyeyse huylanıyor. Karşı köyün köpekleri falan da sardı da. Ne nesidir bilmiyorum. Bizim arkadaşım köy hayatım Ümit Tuncel kanalı olan arkadaşına köpeği boğuşmuştu geçen hafta kurtla. Köpekte de o da videolarını çekip atmış da. Köpekte de veya bir darbe var. İyi köpeği alamamış. Yani güzel köpek, köpeği diri köpek arkadaşlar. Köpeğini alamamış. Allah'a şükür. Büyük ihtimalle tek kurtmuş. İki tane olsaydı alırdı köpeği. Affetmezlerdi ikisi bir çullaşıp. Köpeği alırdı da. Ümit'in köpeği de güzel. Şeyde büyük ihtimalle de kurt tekti arkadaşlar. Yoksa iki kurt olsa köpek ne kadar diri olursa olsun köpeği alırlardı. Allah'a şükür çekildi. <coughs> Çekildi diyordum. Ama pek çekilme olayı yoktu herhalde arkadaşlar. Sıcaklardan dolayı yukarı yaylalara çekildi. Sanırım şu ileriki dağların tepelerde, yüksek kesimlerde koyuncular falan var, yaylacılar var. Onlara çekildi sanıyordum. Şey yapmış, büyük ihtimalle çekilmedi ya da tek tük buralarda denk geliyor. Bayağı bir zamandır ben görmüyorum arkadaşlar, şey yapmıyorum. Denk gelmiyoruz. Köpekler huylanıyor gece falan sarıyor ama neye sardıklarını bilmiyorum. Gitmiyorum da artık öyle gece kışın gittiğim gibi peşine gitmiyorum da. Zaten yoruluyoruz. Koyunun kışlık yiyeceğini, kendimizin kışlık yakacağını falan onları hallettik arkadaşlar. Hala daha var. Biraz daha halledeceğimiz işte yoncaların son biçimi falan var.
Onlar falan bayağı bir uğraş oluyor. Video çekemedim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Artık ağır ağır videolarımız da hızlanır. İçerikler, havalar serinlemeye başladı. Bugün kapalı, parça bulutlu bir hava var ama gene de serin. Havalar serinlemeye başladı. Artık bir şeyler denk gelmeye başlar. Domuzu, kurttu, çakaldı, tilkiydi, bir şeyler denk gelmeye başlar artık. Bakalım ne olacak, ne göreceğiz. Ne yaşayacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yaradan Rabbim ne yazdıysa onu yaşayacağız. Hocam. Ne yaptın yine? Püykürüp duruyorsun. Arkadaşlar kızılcıklar artık hani bizde zamanı geçince sağılıyor derler. Kızılcıklar sağılıyor artık, yani dökülüyor. Ömrü bitiyor, geçiyor artık zamanı. Dibine dökülüyor. Koyun da hurra onun dibine geliyor. Koştur koştur onun dibindeler. Bize de çok şükür kızılcık ağacı bol biz köyümüzde. Hurra hayvan birbirinin dibine, birbirinin dibine. Doğru düzgün otlamıyor diyebilirim yani. Hadi kızım. Bak şimdi aşağı gel kızım. Şimdi şuradakine gidecekler. Şu altta var arkadaşlar, şu ağaç. Oraya gidecekler şimdi. Kızım otlayın bak, 2 gün sonra kar kışta dama çekildiğinizde ararsınız bu otları. Otlayın bakın. Çingene tayfası sizi. Yürü. Hocam. Vallahi koyun sürekli püykürüyor bugün. Var bir. Bunda da var bir hayır. Allah sana çok şükür ya Rabbi.
Koyun önünü keseyim arkadaşlar. Görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Yaylımı değiştirdik. Akşam yaylımı bu. Akşam yaylımına çıktık. Hava kapalı. Yüksek, biraz daha yükseklerde sis var. Bu köyün üstüne, dağ dediğimiz yere doğru çıktık. Bakalım ne olacak, ne göreceğiz yaylımıza. Başladık hayırlısıyla. Muhtar Reis'e Vurgun Reis yanımıza. 2-3 kağıtçı yanımıza. <coughs> İkisiyle çıktık muhtar. Yukarılarını koklayıp duruyor. Yukarıları gözü, yukarıları kokluyor. Ne var ne yok. Onlar kadar ne gözümüz görür, ne koku duyarız, ne kulağımız duyar arkadaşlar köpekler kadar. Bunlar biraz daha o konuda insanoğlundan bayağı bir fazlalar. Büyüklerini niye getirmiyorum? Şöyle şundan getirmiyorum arkadaşlar. Havalar sıcak, kapalı olmasına rağmen bunaltılı bir hava var. Köpekler bir de bir şey huylandığı zaman ikisi de aşırı cesaret bastı bu ara. Ya da ipteki bağdaki sinirlerinden dolayı, bağdan dolayı sinirden, öyle diyeyim. Bir şeyden huylandıkları zaman basıp gidiyorlar, gelmiyorlar. Gece falan giriyorlar köyün içine. Orada da sıkıntı oluyor. Köpek falan şey yapıyorlar. Dalıyorlar. Ne bileyim. Ya gece geldiği zaman bayağı bir sıkıntı oluyor. Evin yanına geldikleri zaman da birbirlerine boğuşuyorlar. Kendilerini şeye gittiği zaman, dışarıya gittikleri zaman beraberler. Ama evin yanına geldikleri zaman birbirleriyle boğuşuyorlar. Ondan getirmiyorum. Koyun az. Geldik koyun indirmedik. Koyun az. Bunların ikisi yetiyor şimdilik. Zaten muhtar kurdu biliyor arkadaşlar. Liderle daha önceki köpeğim vardı. Liderden daha önce köpeğim vardı benim. Deli. Tam bir deliydi o zaman, kanalım yoktu. Ya, onunla falan muhtar kurdu biliyor. Ha, kurdu biliyor da muhtar sadece uyarmaya yarar. Öyle bir şeyde. Yemin ediyorum var ya, sıkıştığı zaman <laughs> muhtar fişek. Sulu direkt köyde alır. Muhtar gel. Gel lan buraya.
Üçkağıtçı seni. Muhtar bir av azmanı arkadaşlar. Biraz daha kokolayı vurgundan falan şey, anne av köpeği olduğu için. Muhtar ben bir abiden almıştım. Onun av köpeğiyle farkına varmıyor kızana geldiğinin av köpeğinin. Kangal da var. Yani kangal değil de kangal bozması, kırması diyeyim. Onunla o şey yapana kadar av köpeğiyle eşleyip çoğaltana kadar şey de eşleşiyor tabii. Kangalla eşleşiyor. Bana da böyle bir şey lazımdı koyunun yanına. O zaman koyun çok. Yani ufak köpeğin her zaman koyunun yanında çok büyük faydası vardır arkadaşlar. Büyük köpek gibi, yani büyük köpeği ateşlemek için çok çok faydası vardır. Hadi kızım. Hey, baba. Ne var kızım orada? Neye gidiyor? Arkadaşlar kızılcık şey ağaçlarına, kızılcığa şeye çok gidiyorlar. Böyle yaban eriğine. Ha bundan bir 5-6 gün sonra da, yani yağmur yağarsa 5-6 gün sonra da mantarlar çıkar. Bu sefer de onun peşine düşerler. Ha, vay halimize, oturup yani dinlene dinlene imkan yok. Güzotları deriz biz. Sonbaharda yağmur yağış olur, ot çıkar. Bizim buralarda güzotu diye geçer. Güzotlar da çıkmadı. Uf. Güzotlar da çıkmadı. Artık mantar peşine koşturup dururuz. Allah'tan hayırlısı. Artık oyunun pek duracağı, edeceği yok. Devam artık. Kurşun gibi bir o yana bir bu yana koştururlar. Sıcak arkadaşlar, kapalı olsa da sıcak. Köyün başına doğru çıktık. Veya bir yoruluyor. Yani koyun da yoruluyor bu taraflara çıkarken ama mecburiyetten aşağılarda diğer meraları kullandığım meralarda ot kalmadı. Her taraf oldu bildiğiniz kazel. Allah'tan hayırlısı. Allah göstermesin bir yangın falan bir şey çıksa arkadaşlar. Ya yağmur yağmadığı sürece söndürmek çok çok zor olur. Mesela çok kurudu aşağı yukarı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Ağustos bitti 3 aydan beri. Geçen akşam bir çisempe geldi. Çok az bir şey yani. Allah. 5 dakika yağdı yağmadı.
Çok ince bir şekilde atıştırdı. Gitti. 3 aydan beri doğru düzgün yağmur yağmadı. Her taraf kurudu. Atlar kurudu. Güz otları çıkmadı. Falan fıstık yani bir şey olsa ateş Allah göstermesin bir yangın çıksa önüne çok zor geçirir arkadaşlar. Örtüden doğru. Yani açık bir arazide çıksa şu örtüden, örtü derler şu şeyin gazelin işte şeyin yanmasına. Örtü yangın, otun yanmasına, örtü yangını bir çıksa arkadaşlar yürür gider yani, her taraf kurudu. Allah göstermesin. Allah kimsenin başına vermesin. Günümüz böyle geçiyor bunlarla. <coughs> Video atamıyordum arkadaşlar bayağı bir zamandan beri. Yani video atamıyordum. Şöyle ara ara atıyordum. Kendi kışlık yakacak odunumuz devlet tarafından veriliyor. Gün veriliyor işte, kesim yapıyorlar siter. Parasını yatırıyoruz. Oradan gidip onu alıyoruz. Onları alıp getirip doğrayıp kuruluğa koyması, şeyi hayvanların işte koyunların otuydu, samanıydı derken yani bayağı bir şey oldu. Videolarda gecikme oldu. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bundan sonra Allah'ın izniyle her gün koyundayız, her gün video gelir yarından Rabbimin izniyle. <clears throat> Fazla böyle boş videolarda çekip canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Yani aksiyon yok, bir şey yok, bir şey görüntüleyebildiğimiz yok. Çok şey boş videolar oluyor ama kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günleriniz olsun.